İyi günler diliyorum. Hepiniz Success Akademi'ye hoş geldiniz, şerefler verdiniz. <laughs> Çok teşekkürler. Evet, muhteşem bir kalabalık. Ait olduğumuz yerde bu kadar kalabalığın içerisinde olmak bizi çok fazla mutlu etti. Biraz önce 90'larda çok güzel eğlendik. En sevdiğimiz. Evet, Özlem Alptekin ben. 4 çocuk annesiyim. Antalya'da ikamet ediyorum. 2 üniversite mezunuyum. Yaklaşık 25 sene klasik ticaretle uğraştıktan sonra, 2018'de sevgili eşim Müsamettin Bey'le tanıştıktan sonra aslında çok fazla karşı olduğum network marketing sektörünün hayatımı değiştireceğini hiç düşünmezdim. Müsamettin Bey'le tanıştıktan sonra network marketingin aslında ne olduğunu öğrendim. Çünkü ben de birçoğumuz gibi katalogdan satış yapılan bir iş olduğunu düşünüp hiçbir zaman bana göre olmadığını düşünürdüm. Ama zaman, sağlık ve varlık üçlüsünün bu sektörde olduğunu bir kez daha bu sektörün içerisine girince anladım. Ve 15 senelik şirketimi kapatıp, çünkü iç mimarlık yapıyordum aynı zamanda ve bitkisel tedavi uzmanlığı yapıyordum. İç mimarlık şirketimi kapatıp full time network marketing yapmaya karar verdim. Hani bazen hayatınızın altı üstünden daha iyi olurmuş ya. İşte benim network marketingten sonra hayatım altı üst oldu ama altı üstünden daha güzelmiş. Onu fark ettim. 3 aydır Atomy bünyesindeyiz. Evet, bizi gerçekten hem duygusal anlamda hem vizyon anlamında beslemesi çok önemliydi. Çünkü çalıştığınız firmanın sizin vizyonunuzdan daha büyük bir vizyonu olması gerekiyordu. İşte biz de o vizyonu yakalayabilmek için mücadele etmeye devam ediyoruz. Mücadelemiz son kurşunumuza kadar da devam edecek. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili Atomy distribütörleri, herkese merhabalar, iyi eğitimler. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. En arkadaki arkadaş duyuyor mu beni? Tamam, ben de sizi duyuyorum, haberiniz olsun. İsmim Musamettin Alptekin, aslen Konyalıyım. Şu an Antalya'da ikamet ediyorum. İlkokul mezunu bir mobilya ustasıyım normalde. Konya'da kendime ait 4 tane işletmem vardı. Mobilya, imalat, mağaza, galeri ve rentekar olmak üzere. Fakat 2008 yılındaki devalüasyonda bütün mal varlığımı kaybettim. Aslında meteliğe kurşun atacak dönemde olduğumda uluslararası ticaretleri araştırmaya başladım. Ve uluslararası ticaretleri araştırmaya başladığımda internetten hiç tanımadığım bir bayanın beni Konya Deman Otel'de bir toplantıya davet etmesi sonucunda tanıştım network marketingle. Aslında network marketinge tam 8 yıl boyunca direnç gösteren kişilerden bir tanesiyim.
Katılmış olduğum ilk seminerde bir ev hanımının 3733 TL para kazanıyorum demesinden sonra acaba doğru söylüyor mu deyip toplantı ara verildiğinde kadını buldum. Back office'ini açtırdım, banka hesabını gördüm. Ondan sonra network marketing'e part-time başlamaya karar verdim. Bunun sebebi şuydu. Bana göre network marketing kadınların gün gezmesinde katalogdan ürün sattığı bir iş olduğunu düşünüyordum. Bunu yapanlara saygım sonsuz. Sadece ben böyle bir iş yapamayacağımı düşündüğüm için 8 yıl boyunca reddettim gelen teklifleri. Fakat katılmış olduğum o toplantıda acaba doğru mu dedikten sonra ertesi gün part-time başladım. İlk 4 aya yakın bir zaman part-time çalıştım. 4. ayımın sonrasında 2 gece 3 gün konaklamalı bir akademi eğitimi gördüğümde orada 5 yıldır, 15 yıldır, 26 yıldır network marketing işini iş gibi yapan insanlara tanışma şansım oldu. Onların hayat standartları, gelirleri, kariyerleri ve o vizyona uyum sağlamaları beni inanılmaz etkilemişti. Ve döner dönmez kalan ufak işletmemi de kapattım ve tam 17 yıldır network marketing ticaretini full time yapıyorum. Özlem Hanım'ın konuştuğuna bakmayın, ilk 3 yıl inanmadı bana. Sizin çevrenizdeki insanlar gibi evinizdeki insan da inanmayabiliyor bazen. Ama sonuç ne oldu? Kendi şirketini kapattı. 5 yıldır full time beraber çalışıyoruz. O yüzden hiçbir zaman vazgeçmemeniz lazım. Eğer gerçekten güçlü bir amaç edinmişseniz kendinize hiçbir zaman vazgeçmemeniz lazım. Atomy ile tanışmadan önce aylık 1,5 milyon TL'nin üzerinde gelir elde ettiğim şirketten sadece etik değerlerimize uygun olmadığı için istifa etmiştik. Sonra şirketleri araştırdık. Atomy'yi zaten duyduk, biliyorduk fakat Atomy ile alakalı en ufak bir inceleme ya da araştırmaya girmemiştik. Fakat o istifamızdan sonra Atomy şirketiyle 4 yılı aşkın zamandır çalışan sevgili dostumuzla Atomy'yi konuşmaya başladık. O dedi ki ben dedi size Atomy'yi anlatmak istemiyorum. Biz gerçekten Atomy'yi öğrenmek istiyoruz. Kazanç planını anlat, ürünlerini anlatmayacağım dedi. Gidin Kore'de görün. Ve biz Kore'ye gittik. Anlatılan ve YouTube'dan araştırmalarımızın sonucunda gördüğümüz her şeyi Kore'de gördük ve Kore'de inanılmaz etkilendim ben. Şirketin genel merkezinden, o 10.000 kişilik Success etkinliğinden, ürünlerin üretim tesisinden olağanüstü etkilendik. Bir gece Atomy'nin otelinde konakladık ve döner dönmez geldim, organizasyondaki liderlerimize Atomy'yi anlattık. Ve 2 Haziran tarihinde de Atomy'yi start verdik. Daha biz yani belki birçoğunuz bizden çok daha deneyimli ve tecrübelisiniz. Belki sizler bu yolu bize açtınız. Ama biz 2 Haziran'da başladık. Daha 3. ayımızın içerisindeyiz. Ve ilk 3 aylık gibi süre içerisinde 30'dan fazla Sales Master üzeri liderimiz, 5 tane Diamond Master liderimiz oldu. O yüzden bize inanarak bizimle bu yola çıkan değerli Vizyon Team ailemize çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Bizi bu yolculukla tanıştıran, bu önderliği yapan sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki Genel Müdür Yardımcımız Muzaffer Bey'e sonsuz teşekkürler, her zaman yanımızda oldu. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.